Anlatmak istediğim konu şudur ki biz Müslüman Kürt halkı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan önce de Allahu Teala Resul ve Nebiler göndermiş. Kimi zaman bu halk onlara isyan etmiş, bir şekilde onları yöneten Babil, Firavun, Nemrutları veya Huri Mitan devletlerini yöneten o dönemin mirlerinin o peygamberlere karşı bir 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 başkaldırısı, bir zorbalığı, bir istibdatı olmuş. Ama İslam tarih boyunca tevhid olarak Kürtler içerisinde kalmıştır. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Zerdüştlük, Zerdüştlük dininin peygamberi olan Zerdeşt, Kürtçe'de bir kelimedir ki biz sarı ova diyoruz. İsmi budur. Kendisinin de Kürt asıllı olduğu da söyleniyor. Ama onu Allahu Teala daha iyi bilir. Şöyle bir gerçek söyleyeyim. Gaban el-Kürdi'nin e, sahabe, Kürt bir sahabe olduğu ve Kürtçe'ye vakıf bir insan olduğu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tanışıp Müslüman olduğu, sonra bazen bölgesine vali olarak atandığı konusu kesin ve mutlak bir konu. Yalnız bazı bilgiler tarihi süreçte siz de araştırırsanız göreceksiniz ki bazı peygamberler hakkında Allahu Teala ne kadar Kur'an'da onların yani ırklarını, milletlerini tasvir etmemişse bile onların kökenlerinin ve dillerinin veya geldikleri bölge halklarının dilleri veya onların aslındandır. Şu bir gerçek ve hakikattir ki kardeşlerim, hiçbir peygamber, hiçbir peygamber konuşamadığı bir dili konuşan bir kavme peygamber Resul olarak gelmiş, gelmez. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın geldiği dönemde Babil, bugünkü Mezopotamya, Mezrabota dediğimiz bu bölgeye geldiğinde o bölgedeki hakim kavim olan Kürtler, yani ki bu milattan önce üç bin yıllarında Sümer tabletlerinde, Pers tabletlerinde, Urartularda ve diğer devletlerin tabletlerinde de Kürtlerle alakalı kart, mesela e, Kürt kelimesi açık ve net olarak geçmiş. Kürtlerin varlığı ta Büyük İskender döneminde de onların kayıtlarında geçmiştir. Kürtler kadim bir millettir. Hatta Evliya Çelebi, yani seyahatnamesinde bugünkü Kütahya asıllı olan Evliya Çelebi ki gerçekten büyük bir seyyahtır ve bölgeye çok vakıftır. Araştırmacı, tarihçi bir insandır. Kendisi seyahatnamesinde e, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinden inildikten sonra bugünkü Cudi dediğimiz, Cudi hala Kürtçe bir kelimedir kardeşlerim. Yani yeri görmek, mevkiyi görmek, menzili görmek anlamına geliyor. Hatta biz şimdi diyoruz ki mecidit, cidit. O dönemde de Kur'an-ı Kerim'de geçtiği üzerine Cudi, yani yeri gördüğü, ulaşması gereken toprağı veya menzili görmek anlamında bir kelimedir. Kur'an onun Cudi'ye, bu Cudi dağı da bugünkü hala ismiyle de Cudi'dir ve öyle de zikrediliyor. Onun için kardeşlerim şu bir gerçek ve hakikat. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Arap değildir, Yahudi değildir. Neden diyeceksiniz? Çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlu vardır. Biri İshak'tır, biri de İsmail'dir.
İshak bugünkü Yahudilerin ilk atasıdır ve Yahudilerin soyu ondan türemiştir. Yani Hazreti İshak Aleyhisselam bugünkü Kenan'a, Filistinlerin atalarının içerisinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la gittiğinde orada Yahudi diye ve İbrani diye bir dil yok. Bu dil sonradan oluşmuş. Yani bir kısım Arapçadan, biraz da Keldanilerden, biraz da Süryanilerden, biraz da Kıptilerden karma bir dil olarak ortaya çıkmış ve tarihte İbranice diye bir dil oluşmuş. Ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam Arap da değildir. Çünkü sonuçta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı Urfa veya Ur bölgesi veya Ninova dediğimiz Musul bölgesi o dönemdeki hakim olan Kürtler ve bugün de o toprakların yaşayan yerli halkları Kürtlerdir. Onun için İbrahim Aleyhisselam'ı mesela batılı yabancı düşünürler ve bilim insanları da onun aslen Kürt olduğunu, Kürt kökenli olduğunu veya Kürtçeyi bilen bir insan olduğunu ya da Kürtlere gönderilmiş bir peygamber olduğunu söylerler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne Arap'tır ne Yahudidir. Bunu söyledik. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam ismi bugün Kürtçe'de de kullanıldığı üzerine İbrahim Aleyhisselam Harranlıdır. Harran hala Kürt bölgesidir. Eğer sahabenin bölgeyi fethinden sonra buraya gelmiş olan Arap kabileleri neticesinde Araplaşmışsa bile Harran tarihi boyunca Kürttür. Ve şu bir gerçek ve hakikattir ki Harran dünya tarihinde ilk üniversitenin kurulduğu yerdir. Ve deniliyor ki Hurri Mitani Devleti döneminde Kürtler dünyada ilk üniversiteleri kurmuş. Bugünkü Yunanistan'da Latin bölgesinden, yani Latin bölgesi dedim, Latince'nin eski Yunanca'nın ve diğer Latin dillerinin konuştuğu o bölgeden ve İran'dan insanların ve gençlerin üniversite okumaya Harran'a geldiği tarihi kayıtlarda geçmektedir. Ve zaten bu bir gerçek ki dünyanın ilk üniversitesi Harran'dadır. Hala kalıntıları da duruyor ve bunu Huri Mitani Kürt devleti kurmuştur. Tarihte ilk üniversiteyi de Kürtler açmıştır. Bu bir gerçek ve hakikat ve doğruluktur. İbrahim Aleyhisselam Harranlıdır. Doğduğu zamanlarda orada Huri Mitani Kürtleri hakimiyeti altında idi. Orası hala Kürtlerin ana vatanıdır ve Kürtler yaşıyor. Çünkü Urfa Kürt bölgesidir. İbrahim Aleyhisselam mağarada doğmuştur. Ve bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de kıssası anlatıldığı zaman Nemrud'un ölümsüz kabul edilen Nemrt dediğimiz bu zatın rüya gördüğünü, rüyasında bir çocuğun onun, dev, onun iktidarını al aşağı edeceğini, onu yeneceğini, yerle bir edeceğini, devletini yıkacağını görmüş. Kahinler, yıldız bilimciler ona demiştir ki bu sene içerisinde bir çocuk doğacak ve bu çocuk büyüdüğünde senin saltanatını al aşağı edecek. Bunun korkusu ve endişesiyle Nem, Nemrut, yani Nemrt ölümsüz anlamına gelen kendi ilahlık vasfını kendi üzerlerine alıp kendilerini yarım ilah gören o Babil, Babil İmparatorluğu'nun işte bazı rivayetlerde ismi de veriliyor. Onların bütün çocukların öldürülme emrini verdiği açık ve net olarak bildiriliyor. Bunun üzerine Hazreti İbrahim Aleyhisselam İbrahim'in annesi hamileyken hamileliğini gizlemiş ve bir mağara, bir kaya ovuğunda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı doğurduğunu, yıllarca orada sakladığını ve İbrahim Aleyhisselam belli bir yaşa geldikten sonra artık anlaşılmayacak bir yaşa gelince de babasının yanına getirdiği İslam tarihi kaynaklarınca anlatılır. Onun için İbrahim'in ismi bugün kullandığımız, konuştuğumuz Kürtçe'de de aynı şu anlama geliyor. Brahim. Bra bizde kardeş demektir. Him ise bir kaya parçası düşünün. Bir kayanın ovuğu anlamına gelir. Demek ki mağaranın kardeşi veya kaya ovuğunun kardeşi anlamına gelen Kürtçe bir kelimeden geliyor. Ve bu da şunu gösteriyor. İsmi Kürtçe olan bir insanın Kürt olma ihtimali de yüksektir. İkinci bir husus kardeşlerim, babasının ismi Azer'dir. Azer bugünkü Kürtçe'de de kullanıyoruz. Azer demek yani sarı olan demektir. Yani bir şeyin ha ev zere diyoruz, Azere diyoruz. Yani bu sarıdır, sarı renktedir demek anlamına geliyor. Babasının isminin de Azer olması hala da Kürtçe'de kullanılan bir kelimedir. Aynı keza kardeşlerim, yani biz Kürtler hala İbrahim'e İbrahim diyoruz. İbrahim diyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın isminden İbranice dediğimiz, yani İbrahim'in dili anlamına gelen Yahudilerin uydurduğu dil ortaya çıkmıştır. O isim de oradan geliyor. Aynı keza kardeşlerim, Hazreti İbrahim'in hanımı Sara bugünkü Kürtçe'de soğuk demektir. Soğuk, serin anlamına geliyor. İsmi de aynen olduğu gibi bugünkü Kürtçe'de de kullanılıyor. Kendisi Haranlıdır. Babasının ismi Harrani'dir. Kendisi de Allahu alem yani gösteriyoruz. Bir de pre-müter, mütüre bebekler vardır kardeşlerim. Biz bunlara parmak, serçe parmak, parmak çocuk diyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın annesinin isminin de Kaliçek diye ona geçiyor. Kaliçek bizdeki serçe parmağı anlamına gelen, yani bebek doğduğu zaman, yani küçük doğduğu için bu isimin kendisine babası tarafından verildiği söylenmektedir. Ve şu bir gerçek ve hakikattir kardeşlerim. Mesela Kürtlerin atalarından kabul edilen Gudi, Kud, e, Gudi diyoruz. Yani Kudi, e, Gudiler. Gudi kral listesinde bir isim var. Mesela bazıları der ki ya İbrahim Aleyhisselam ne malumsuz o anlama geliyor. Onlarda şöyle bir e, Gudiler de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan önce varlıklarını sürdürmüş bir devlet, devlettir. Ve bu krallardan birinin ismi kardeşlerim Branum'dur. Yani bizdeki Num yeni demektir, Bra kardeş demektir. Demek ki onların en son doğan kardeşi veya yeni doğan kardeşlerine Branum, yani yeni kardeş anlamında isim vermiş ve bu bir kralın ismidir kardeşlerim. Demek ki o dönemde Gutiler Kürt devletlerini, Kürt mirlerinin yönetiminde bak Guti, Huri, Mitan, Metler bunlar tarihsel olarak Kürtlerin atalarıdır. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde Babillerdir ki Babillerin kökeni konusunda ihtilaflar var. Kimileri Kürttür, kimileri değildir der. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın Ateşe atılma emrini veren açık ve net olarak şunu söylüyorlar. Diyorlar ki mesela bunu ben İslam tarihinde Cemi'ül Beyan'da gördüm. Şöyle bir kaide vardır. Diyor ki Kürtler Kürtlere peygamber geldiği ve isminin Kürtçe olduğudur. Tebbari Sara'nın şeceresini tefsirinde Pellek, Pelluk diye oğlu Re'u oğlu Serruç oğlu Nahor oğlu Haran kızı olarak vermektedir. Bu da Pelluk hala biz Kürtçe'de yaprak anlamında, tek yaprak anlamında kullandığımız bir isimdir. Bunu da Cemi'ül Beyan'da üç yüz seksen dokuzda veriyor. Şöyle bir kaide daha var kardeşlerim. Nemrut kelimesi her ne kadar Kur'an-ı Kerim'e Nemrut olarak geçmişse bile bugünkü Kürtçe'de Nemrt olarak geçer. Nemrt ölümsüz demektir. İlahlık iddiasında bulunan kimseye verilen bir unvandır. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attı söylenen Firavun'un yani Nemrud'un aslında Babil kralı Hamurabi olduğu söyleniyor. Hamurabi sümme aşallahu Teala harp ilan etmek için ki bak dikkat ederseniz harp ilan etmek için meşhur Babil kulesini dikmiş ve demiş ki ey İbrahim ben senin Rabbini öldüreceğim. Onun için meşhur olan dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen Babil Kulesi Hamurabi tarafından yapılmış. Oraya çıkıp bir ok atmış. Allahu Teala'nın inayetiyle ok kanlı gelmiş ve demiş ki ey İbrahim ben senin Rabbini öldürdüm. Sümme aşağı. Sonra da Allahu Teala Kürtçe'de bir deyim vardır. Allah'ın askerleri vardır. Bunlar bazen bir kelbeştir, bazen bir sivrisinektir, bazen bir karıncadır, bazen bir kör, sağ ve topal bir sinek olabilir. Allahu Teala Nemrud'u o kendisine Nemrud unvanını, Nemrt yani ölümsüz unvanını veren o kafiri alaşağı etmiştir. Bir de kardeşlerim Diyanet İslam Ansiklopedisinde neyle alakalı Asım Köksal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarihi birinci ciltte yüz elli altıda gidip okuyabilirsiniz. Orada İbrahim aleyhisselam'ı ateşe atan, onu yakmaya çalışanların Kürtler olduğu açıkça zikrediliyor. Diyanet yayında bu konuda şöyle denmekte. Hazreti İbrahim'i ateşe atarak cezalandıran Nemrut, onu ateşe ateşte yakınız diye tavsiyede bulunan adam Fars bedevilerinden Heyzen isimli bir Kürttür. Ebu Fida'ya göre, Ebu Fida da bir Kürt alimidir. Ebu Fida'ya göre Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasında kullanılan mancınığı yapan ve Kur'an'da bir Kürt Heyzen olup kendisi mancınık yapanların piri kabul edilmiştir. Hazreti İbrahim'i yakmak için kurulan ateş ocağı Gota, yani Goti devleti diyoruz ya, Gota karyesinde inşa edilmişti. Goti devleti tarafından, Gotiler tarafından yapıldı. Yani Goti Kürtleri tarafından yapıldığı söyleniyor. Peki kardeşlerim şunu sormak gerekiyor. Onu ateşe atanlar Kürtler, onun yakılmasını söyleyen Kürtler, mancınığı yapan Kürtler ve bu, bu ateşin yakıldığı Goti topluluğunun bulunduğu bir kariye, bir köyde yapıldığı söyleniyor.
Ve bu kadar her şeyiyle Kürt olduğu halde ismi Kürtçe, baba ismi Kürtçe, anne ismi Kürtçe, eşin ismi Kürtçe ve yaşadığı bölgede Kürtlerin yaşadığı bir bölgeyken nasıl olur da İbrahim Aleyhisselam Kürt olmasın? Biz biliyoruz ki Allahu Teala bütün Resul ve Nebileri kendi kavimlerine, kendi milletlerine göndermiş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bugünkü Musul ve Harran bölgesi arasındaki Kürtlere, yani tabiri caizse Babil, Mitan, Huri bölgelerine gönderilmiş. Bu burada mücadele vermiş, şehir şehir gezmiş. Kürtler içerisinde mücadele vermiş. İman edenler etmeyenler olmuş. Ondan sonra Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa'nın inşası için bugünkü Kenan'a, Filistin'e hicret etmesini, oraya yerleşmesini emir vermiş. İkinci bir husus, Hazreti Nuh döneminde yıkılmış olan, yerle bir olmuş olan Kabe'nin inşası için oğlu İsmail Aleyhisselam'ı da bugünkü Mekke'ye, Mekke'nin ismi bile Kürtçe bir kelimeden türüyor kardeşim. Biz hala Kürtler bazen Hakkari bölgesinde veya başka bölgelerdeki Kürtlere rastladım, temizlik kelimesi için Mekke kelimesini kullanıyorlar. Ev Mekke yani temizdir, paktır, yani hiçbir pislik üzerinde yoktur anlamında bir kelime kullanıyorlar. E bugün Mekke'nin Arapça bir kelime olmadığını Arap grameri ile Arapça eğitim veren alimlerin anlatımlarında açıkça görebiliyoruz. Bir de ikinci bir husus var. Hazreti İsmail Aleyhisselam Arap değildi. Hazreti İsmail Aleyhisselam Araplaştı. Nasıl ki bugün binlerce Kürt asimli olup Türkleştiyse o dönemde de Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala'dan aldığı emir üzerine bugünkü Mekke, Bekke Ovası'na, Bekke Kabe'nin olduğu kısma Hacer annemiz ile İsmail Aleyhisselam'ı getirdi. Hazreti Hacer'in Kıpti olduğu, yani Mısır Kıptilerinden olduğu söyleniyor. Bazı rivayetlerde de Arap olduğu söyleniyor. Onu en iyi Allahu Teala bilir. Oraya yerleştiklerini, orada su bulunduktan sonra zemzem suyu bulunduktan sonra oradan geçen Yemen bir kabile onların yanına yerleşiyor ve Mekke şehri kuruluyor. İbrahim Aleyhisselam İsmail büyüyünce de gelip orada Allahu Teala'nın emri üzerine ikinci Adem'in Adem döneminde meleklerle yapılmış olan Kabe'nin yeniden inşa sürecini başlatmış. Biz hiçbir zaman milliyetçi bir kavim değiliz. Biz hiçbir zaman milliyetçilik, dil ve asabiyet davası gütmeyiz. Yalnız şu bir gerçek ve hakikattir ki Allahu Teala'nın gönderdiği her kavmin Resul ve Nebileri var ve şunu da açık ve net olarak diyorum ki tevhidin babası, Allah'ı birleyen, putlara ve putçuluğa karşı çıkan ve putları alaşağı eden İbrahim Aleyhisselam Kürt değilse başka hangi kavimden olabilir?